Ve nefes alabilir özelliği olmalı bizim için en dış katman için diyebiliriz.
Yani bağırmak arkadaşımız biraz daha bağırmış olsa en fazla senin bağırma kapasiten 20 dakika. Ondan sonra iniş olacağı zaman
Gelemeyecek arabaları kiralık. Gelmeyecekler belli, gelemeyecekler.
Bunu içeri mi geçireceğim?
Arkadaşlar evet, gölgelik ön tarafta olacak. Evet.
Lavabo yani tuvalet oluşturmak için bir yer seçildi.
Bunlar buraya mı gelecek?
Sisteminde ne demiştik arkadaşlar? Bir dış çadır var tente, bir de iç çadır var demiştik değil mi? Gördünüz. Kaldıralım. Tamam. Şimdi kalktı.
Tamam. Tuvalet kamp alanının biraz daha dışarı.
Orada kendi belirtecek. İkili de gidebilir, tekli de gidebilir.
Son 5 dakika. Lambaları kapatabilir miyiz?
Geldi. Sizin ekip geldi, bir kişi eksikti.
Gece pek görünmeyecektir ama etrafı görebileceğiniz şekilde bir fotoğraflayın, konumunu alın, getirin, gittiniz mi gitmediniz mi göreceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız. Evet. Hazırız. Daima.
Arkadaşlar AFAD eğitmenlerimiz tarafından verilmiş olan koordinatlara yaklaşık 1,5 saatlik intikal yürüyüşünün ardından varmış bulunmaktayız ve nirengi noktamıza ulaştıktan sonra da yine gece intikalimizi tamamlayarak tekrar kamp alanımıza geldik. Emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.
Hadi alkışlayalım kendimize.
Arkadaşlar teşekkürler. Kazası
Veya yeşil renkte sizi gösterir çıktığınıza dair.
Orada çözülebilir sabunlar kullanmak ve